Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bugün bir farklılık yapıp dışarıda bir çekim yapalım dedim kardeşlerim. Bugün sizlerle inşallah surelerin esrarı dersimize bir giriş yapacağız. Kur'an-ı Kerim okurken öncelikle dikkat edilecek hususlardan bahsedelim. Kur'an-ı Kerim okurken son derece saygılı bir şekilde abdestli olarak mümkünse kıbleye doğru oturmalıyız. Okurken acele etmemeli, tecvid ve terfil ile usulüne uygun ve yavaş okumalıyız kardeşler. Şimdi bilgisayar hatlı Kur'an-ı Kerimler var. Orada tecvidli bir şekilde okuyabilirsiniz öneri olarak istiyorsanız da. İnsan ağlamaya çalışmalı sevgili kardeşler Kur'an-ı Kerim okurken. Gözyaşı dökmeye çalışmalı. Bunu hayal gücünü kullanarak Allah Teala'nın rahmetini düşünerek yapmalı. Bakın horoz ötüyor. Allah Teala'yı zikrediyor. Horoz boşuna mı ötüyor şimdi? Saat kaç olmuş? İkindiye yaklaşıyoruz. Boşuna öter mi horoz? Allah Teala'yı zikrediyor kardeşler. İşte hayvanlar Allah Teala'yı zikreder iken insanların gaflete düştüğü şu anda sizler bir Allah deseniz kalpten Celle Şanuhu Celle Celaluhu. De Allah Teala'nın adını zikrederken Allah Teala veya Allahu Zülcelal, Allah Celle Celaluhu demeye gayret edin kardeşler. Nasıl ki sallallahu aleyhi ve sellem peygamberimizi anarken sallallahu aleyhi ve sellem diyoruz. Aynı şekilde Allah Teala'yı anarken de Allahu Teala, Allah Celle Şanuhu Celle Celaluhu deyin. Mutlaka deyin. Rahmetle ilgili ayetleri okurken Allah'ın mağfiret ve lütfu için dua etmeli. Azapla tehdit ayetleri geldiğinde de Allah'a sığınmalı. Çünkü ondan başka sığınak ve barınak yoktur kardeşler. Gösteriş endişesi veya bir Müslümanı rahatsız etme ihtimali varsa alçak sesle, yoksa yüksek sesle okumalı. Güzel sesle okumalı kardeşler. Yani illaki sesiniz güzel olacak diye bir şey yok. Benim de sesim o kadar güzel değil. Ben de okuyorum ama sesim güzel değil, ben okumayayım diye bir şey yok. Sadece burada güzel sesten maksat olabildiğince sesinizi yumuşatıp okumaya çalışmanız. Bir şarkı söylemeye çalıştığınız zaman sesinizi en güzel şekilde getirmeye çalışıyorsunuz ama aynı şekilde, anladınız mı kardeşler? Sesiniz güzel olmayabilir ama bir şarkı söylediğiniz zaman kendinizce en güzel sese odaklanmaya çalışıyorsunuz. Öyle değil mi? Söylüyorsunuz şarkıyı. Aynı şekilde Kur'an-ı Kerim'i de okurken daha titiz ve özenli şekilde sesinizi güzelleştirmeye çalışıp okuyacaksınız inşallah.
Yüceliğini düşünerek Kur'an-ı Kerim'in azametini kalbinde hissetmeli kardeşler. Kerim diyoruz değil mi? Kerim. Kerim'in manası yüceliktir, ululuktur kardeşler. İşte sen Kur'an-ı Kerim'e Kerim olan Kur'an-ı Kerim olarak bakacaksın. Azametini kalbinde hissedeceksin o güzel Kur'an-ı Kerim'i. Nasıl hissedeceksin? Bir kere Kur'an-ı Kerim'in Allah'ın sözü olduğunu bileceksin. Düşünün ki, bak misal bunu yazan ne kadar güzel yazmış, bu kitabı yazan, değil mi? Düşün ki Kur'an-ı Kerim'i Allah Teala yazmış. Bir yazar görüyorsun, hayranlık besliyorsun. Düşünün ki Allah Teala bir kitap indirmiş bizlere. Kendi sözleri. O gözle bakacaksın Kur'an-ı Kerim'e. O zaman hissedersiniz büyüklüğünü, azametini. Onun buyruğudur diyerek Allah Teala'nın buyruğudur diyerek Allah Teala'nın büyüklüğünü ve şanının yüceliğini gönlünde tam hissetmeli. Sevgili kardeşler. Hava çok güzel, yağmur da yağdı. Güzel güzel kokular seziyorum elhamdülillah. Gönlü dünyevi vesvese ve kaygılardan temizlenmeli. Nedir? Evet, Kur'an-ı Kerim okurken, namaz kılarken dünyevi vesveseler geliyor. İşte yemeğe ne olacak? Efendime söyleyeyim şuna ne olacak? Bilmem neye ne olacak? Değil mi? Kaygılar geliyor aklımıza. Ne abdestli değilsem, abdesti ya yarım aldıysam. Bunlar vesvese değil mi kardeşler? Şimdi vesvesenin giderilmesi için misal abdest alacaksınız ya. Abdestinizi alırken ileride vesvesenin geleceğini düşünün. Deyin ki ben şimdi abdestimi tamamen alayım Allah'ın izniyle. Abdestinizi tam alın. Auzu besmele ile başlayın. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü. Şehadet ederek devam edin. Ve abdest duaları var. Onları ezberlemeye çalışın kardeşler. Onları ezberleyin, inşallah vesvesenin azalır. Abdestinizi tam aldıktan sonra işte namaza mı durdunuz veya Kur'an-ı Kerim mi okuyorsunuz? Size vesvese gelirse takmayacaksınız ondan sonra. Çünkü siz abdest alırken tam odaklandınız ve aldınız hayırla inşallah. Ondan sonrası vesvesedir. Bunu takmayacaksınız. Ben abdestimi aldım diyeceksin. Aldım ya diyeceksin. Sana içinden abdestin ya yoksa diyen nefis. Ben aldım kardeşim diyeceksin abdestini. Git başkasıyla uğraş. Kur'an okumaya devam edeceğim. Hatta şöyle bir şey uygulayın kardeşler. Misal vesvese geldi ya lan ya abdestin yoksa. Kendi kendinize deyin ki benle uğraşmaya devam edersen nefse aynen böyle değil. Bir iki rekat daha namaz kılacağım, tövbe namazı. Bakın o zaman görün şeyiniz nasıl azalıyor. Uğraşmaya devam etti ya kardeşler. Namaz bitti. Tekrar namaza durun. Aziz Allah, şefaat. Subhanallah, aziz Allah, Allah, sallallahu seyyidina Muhammed ve seyyidina Muhammed. Kardeşler, Bu şekilde vesvesenizi yenebilirsiniz. Nefse zor gelen şeyleri yapacaksınız. Nefis sizi tehdit ediyor işte, ya abdestin yoksa namazı bırak diyor. Sen de diyeceksin ki ulan inadına ben bir iki rekat daha namaz kılacağım. Nefsi bezginlik getirteceksiniz. Sevir secdesi yapın kardeşler. Namazlarda vesvese geldiği zaman ikinci rekatta mıydım, üçüncü rekatta mıydım diye size şey yaptırdığı zaman sevir secdesi yapın. Zamanla o pes edecek. Siz onunla savaş içindesiniz. Nerede kalmıştık? Manasını düşünüp ondan tad alarak okumalıyız. Manasını düşüneceğiz kardeşler bir ayeti kerime okurken. Ne anlama geliyor? Manasını bilmeden okuduktan sonra size fazla fayda vermez, hatta zarar verebilir. Nasıl zarar verir? Vesveseye düşerseniz zarar verir. Yoksa Allah'ın ayetini okumak size niye zarar versin? Öyle değil. Manasını düşünürseniz daha çok istifade edersiniz. Kendini okuduğu ayetlere iyice vermeli. Okuduğu rahmet ayeti ise kalp baştan başa huzur ve neşeyle dolmalı. Azap ayeti ise korkudan titremeli. Rahmet ayetleri okuyorsanız kardeşler huzur dolacaksınız. Kendinizi onu odaklayacaksınız. Hayal gücünüz geniş, hep söylüyorum. Azap ayeti okuduğunuzda ise korkacaksınız kardeşler. Gene hayal gücünüzle kendinizi korkutun. Ayetleri düşünüp manalarını. Kur'an'ı okuyan o anda sanki Yüce Allah'ın kendisine bizzat hitabını duyuyormuş gibi bir hal içinde olmaya çalışmalıdır. Dedik ya, Kur'an-ı Kerim Allah Teala'nın sözleri kardeşler. Bizzat Allah Teala'nın hitabını duyuyormuşçasına o hale bürüneceksiniz Kur'an'ı okurken veya dinlerken. Yüce Allah lütuf ve keremiyle yüce kitabını edeple okumayı size de bize de nasip etsin. Amin. Amin. Allahümme amin. Hürmeti ve taha ve yasin ve selamun alel murselin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Kardeşler bu dersimizi böylece bitirelim inşallah. Ben de namazımı kılayım. Sizler de namazınızı kılın. İnşallah. Diğer derslere de devam ederiz inşallah. İmkan olsa işte Allah izin verirse dışarılarda çokça video çekeriz. Bak imam dua okuyor. İnşallah hayırla selamete kavuşanlardan oluruz. Sizin bu videoları paylaşmanız önemli. Paylaşın ki başkaları da istifade etsin. Paylaşın ki başkaları da görsün kardeşler. O zaman bir manası olur Allah'ın izniyle. Allah razı olsun. Hayırla kalın. Allah rızası için Fatiha ve salavat.